Didim'den sevgiler, saygılar değerli izleyicilerim. Burada sizleri 4+1 süper olağanüstü bir dubleks tanıtacağım. Full deniz manzaralı. Fiyatı 2+1 açık mutfak fiyatına. Evet, fiyatı 2+1 açık mutfak fiyatına sizlere 4+1 harika deniz manzaralı Didim'in en ucuz dubleksini tanıtmaya çalışacağım. Evet, Yörükoğlu bulursa en ucuzunu bulur, en sağlamını bulur, en güveniliri bulur. Beni takip etmeye devam edin değerli izleyenlerim. Evet, yukarı çıkıyoruz hep birlikte. Evet, dubleksimize geldik değerli arkadaşlar. Resmiyette ikinci katımız, 3 katlı Didim. Evet, üçüncü katında bulunan, resmiyette ikinci katta olan 4+1 dubleksimize girdik değerli izleyenlerim. Çelik kapımızı kapatalım. Holümüzü hep birlikte girdik. Evet, holümüzü detaylı olarak göstereyim. Dubleksimiz bir yıllık, hiç satılmadı ve kullanılmadı. Bir yılda devirdiği için 0.69 geçerli değil değerli izleyenlerim. Bir yılı deviren sıfır konutlar 0.69 kredi uygun değildir. Ben inşaat firması olduğu için detaylı bilgiye sahibim. Evet değerli arkadaşlar, sağımızdan başlayalım. Güzel bir yatak odamız. 200 metrekare, 190 metrekare kullanım alan olan bir dubleksimiz. Burası salon, mutfak. Değerli izleyenlerim, karton piyer tabanlarımız. Buraya maxi oturma grup koyup, masamızı koyup yemeğimizi, aşımızı hazırlayabileceğimiz deniz manzaralı bir dubleksimiz değerli izleyenlerim. Evet. Değerli, evet, 4+1 hep birlikte izleyelim. Denizi arkadaşlar sizleri geldiğinizde canlı canlı göstereceğim. Harika bir deniz manzarasına sahip. Dışarı çok çekim yaptığım zaman emeğimiz boşa gidiyor. Onun için siz kusurumuza bağışlayın değerli arkadaşlar. Evet. Salon ve mutfağımızı tanıdık. Solda bir yatak odamızı tanıdık. Sağımızda yine de bir odamızda sahip değerli izleyenlerim.
Evet. Buradan yine de balkon çıkışımız mevcut. Güzel bir yatak odamız. Tam takım yatak odamızı kurabiliriz. Geçmişim mobilya mağazacılıktan gelmeyim. Onun için bildiğim işi net konuşurum. Burası banyo, tuvalet. Oldukça kullanışlı. Dediğim gibi bir yıllık bina hiç satılmadı, kullanılmadı. Müteahhit kardeşimiz bunu kendine ayırmıştı, oğluna ayırmıştı açıkçası. O yüzden oğlu da evlenmeyi erteledi, o yüzden satıyor. Bu müteahhit çok sevdiğim bir kardeşimin yeri. Sizlere 2+1 açık mutfak fiyatına alacağınıza, almanıza iptal edin. 4+1 olan dubleksimizi alın. Evet, 2+1 fiyatını 4+1 dubleksimizi alın değerli izleyenlerim. Bütün evrakları hazır. Tapu para anında taşının ve oturun. Apartmanımız komple dolu. Didim'in en nezih mahallelerinden birisi. 12 metrekare banyo, tuvalete sahip olan bir yer değerli izleyenlerim. Fiyatı oldukça uygun. Arkadaşlar, biz Yörükoğlu olarak Aydın'ın, Didim'in en ucuz, en kaliteli, en hesaplı yerleri bulurum. Ben işkolik bir adamım değerli izleyenlerim. Paraya vallahi ihtiyacım da yok. Şükürler olsun, durumum da yerinde. Şu dubleksi alın. Onun için söyleme gereği duyuyorum. 4, pardon düzelteyim. Bunun fiyatı 2.250.000 lira. Evet. 23 Mart 2023 tarih ile 2.250.000 TL 4+1 full deniz manzarası. Denize de yakın. Evet. Yörükoğlu bulursa en iyisini bulur, en ucuzunu bulur değerli izleyenlerim. Evet. Burada bir mutfağımız da mevcut. Evet değerli arkadaşlar. Süper. Akıllı olan, imkanı olan beni Western United'den olsun yurt dışından havale çıkarabilirsiniz. Beni günlük havale çıkarıyorlar değerli izleyenlerim. Güvenebilirsiniz.
Yurt içi, yurt dışı 7-24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ulaşamadığınız zaman WhatsApp'tan yazın. Müsait olduğumda açar bakar geri dönüş yaparım. Beni takip etmeye devam edin değerli izleyenlerim. Didim'in, Aydın'ın en ucuz arsaları, en ucuz evleri, Didim'in de en hesaplı evlerini sizlere bulmaya Ramazan gününde oruçlu olarak devam ediyorum. Çalışmaya çok seviyorum. Evet, çalışmaya çok seviyorum. Vallahi evde yatmıyorum. Ben işkolik bir adamım. Bu 4+1 dubleksimizin fiyatı 2 milyon 250 bin TL. 23 Mart, pardon 28 Mart 2023. Arkadaşlar bazen karıştırıyorum, oruçluyum çünkü. Söz kusurum varsa bağışlayın. Evet, kanalımızı lütfen abone olmayan dostlarıma, kardeşlerime, değerli izleyicilerime, bana gönül verip de izleyen, zaman ayırıp arkadaşlarıma en derin sevgilerimi Didim'den gönderiyorum. En büyük sevgiyle, saygıyla Didim'den alasmarladık. Kanalımızı lütfen abone olmanıza tavsiye ediyorum. Bizim çekmiş olduğumuz Aydın, Kuşadası, Didim gibi yerde gayrimenkullerden haberdar olursunuz. Abone olmak bedava. Yasal bir işlem yok. Alt açıklamaları okumak istediğinizde daha fazla yazdığımız yere tıklayın, açılır. Evet. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.